Türkiye, Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde eleştiri ve tavsiyeler de dikkate alınarak demokratik meşruiyet ve geniş tabanlı temsil, hızlı ve etkin yargı için dokuz kural kararnamesi yaparak adli
Karşılıklı fikir teatisinde bulunması, tanışıp kaynaşması ve.
Ee, bahsettiğiniz konu e, devletin üç erkinden yargı organını şu an itibariyle yargı organını ilgilendiren bir durum değildir. Eğer bu konuda yürütme organı ve yasama organı herhangi bir düzenleme yaparsa, ki Türkiye demokratik bir ülkedir, bunların konuşulmasından, tartışılmasından rahatsız olmamak gerekir. Açık bir toplumda e, birileri bir takım olaylardan rahatsızlık duyuyorsa bunu rahatlıkla dile getirebilmeli. Buna karşı fikri olanların da bunu en e, özgür ortamda ifade edebilmeleri gerekir. Bu da zaten yapılıyor. Bu ülkemizin kazancıdır. Bunlardan endişe etmeye, bunlardan e, korkmaya gerek yok. Açık toplum, açık rejim ve e, problemlerin demokratik usullerle tartışıldığı bir ortam. Pozitif hukuk bugünkü konumuz ama e, pozitif hukuku oluşturacak olan ise yasama ve yürütme organıdır. Onun, o, onun yolları da açık ve yasama ve yürütme organımızı işgal eden çok değerli milletvekillerimiz var, bakanlarımız var. Bu soruların muhatabı onlardır.
Toplantıyı bir anı haline getirebilmek için böyle bir hatıra fotoğraf.